Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizlere e, oyunun birincisi olan e, mek sıfır dört, bildiğiniz gibi oyunun birincisi Mac işte. Bu arada double'dayım. Siz bu videoyu YouTube'da gördüğünüzde hala double'da olacağım. Yani e, mesaj atın, mesaj atan herkese cevap vereceğim arkadaşlar. E, hani duble'de olduğum için yani iki saat boyunca oyundayım full, yani mesaj atan herkese cevap verebilirim. Her neyse, onu bunu geçin, bakın ne olmuş. Dın dın dın. Gördünüz mü? Aslan Bey, Emine bu da. Abi şurada mek sıfır dördü görmeyince böyle garibime gidiyor yani, nasıl diyeyim size. Yani alışamadım burada Mac'e. Hep Mac'i görüyordum birinci sırada. Şimdi onu görmeyince, Emine birinci olunca bir garip geldi ya. Hani gözüme bir garip görünüyor şu an yüksek skor tablosu. Emine Yeppu'da da yüz level olmuş, yüz bir olacak büyük ihtimal. Yani eğer yüz bir olursa Mac'ten önce e, en öne geçme ihtimali var bu Emine'nin. Ya bakalım ne olacak yani. Mac büyük ihtimal arkadaşlar Muhammed'ti galiba, aynen Muhammed'ti. E, Muhammed işte e, işte engel yedi ya gençler. İşte şey yapma, şey olmuş. Her neyse, ben videoyu buraya kadar şey yapıyorum. E, şimdi arkadaşlar efsane bir çekilişimiz var. Hemen çekilişe geç. Arkadaşlar çekilişimiz bir haftalık e, Star V I P Quen, e, bir dakika, Quantum. E, hesabımız şöyle gireyim. Şifresini hatırlamıyorum inşallah, tamam. Hesap bir haftalık Star V I P hesap çekilişi arkadaşlar. Yarın, direkt yarın açıklayacağım. Yarınki videoda açıklanacak. Ona göre bir gün süreniz var çekilişe katılmak için. Şöyle göstereyim, hesap bir haftalık V I P yani arkadaşlar on üç lira bir şey gençler yani. on üç liranın değeri bayağı bir çok. Gördüğünüz gibi hesap şöyle direkt V I P yapıp e, size vermek istedim. Şöyle e, çekilişe katılmak için tek yapmanız gerekenler arkadaşlar, buraya zorba ayı. Arkadaşlar burada zorba ayı kankam, e, yani bir saniye. Evet geldim. Tek yapmanız gerekenler arkadaşlar videoya e, like atmak, e, bir de Zorba Ayı kanalına abone olmak. E, Zorba Ayı'nın kanalına abone olup bildirimleri açmak. Bildirimleri açmak da şart. Yani videoyu beğenip, e, yani bu videoyu beğenip e, şeyin Zorbayı'ya abone olup videoyu beğeneceksiniz. Yoruma da arkadaşlar herhangi bir, bir yorum yapın. E, meslek adınızı söylemenize gerek yok. Zaten kanalınızdan bakacağım. Yani bir yorum yapın. Güzel bir yorum falan fark etmez. Şöyle ben durumumu falan güncelledim. Dedim ki tek yapmanız gerekenler like atmak, Zorbayı kanalına abone olmak. E, dost olduğu için kanal dost kanal, yani ortak kanalımız olduğu için e, büyütmek istiyoruz. Her neyse. Şimdi bu arada double'dayım. Bildiğiniz gibi yani mek sıfır dört e, engellemiş. E, onun hakkında bahsediyorduk. Şöyle hemen kumbarayı da açtım. Bu arada kırk sekiz levelim, kırk dokuz olacağız yavaş yavaş. E, elli, elli yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi burada işte Mac yok. Bir saniye hemen bakalım. mek sıfır dört.
Gördüğünüz gibi büyük ihtimal e, üç gün engel yemişti o. Bildiğiniz gibi üç gün engel yemişti. E, şimdi büyük ihtimal yedi gün engel yemiştir yani. Nasıl diyeyim size, e, yedi gün engel yemiştir. üç günden sonra e, yedi gün engel yeniliyor bildiğiniz gibi. Yani o yüzden büyük ihtimal e, şey bakayım. Büyük ihtimal yedi gün engellemiştir. Çünkü profili gördüğünüz gibi hala var. Şöyle tıklayabilsem kasmasa. Evet. Tıkla. Gördüğünüz gibi ee, kesin Y T falan, bilmiyorum neden engellediğini bilmiyorum ama Y T adını falan yazdığı içindir büyük ihtimal. Yani bilmiyorum neden engellemiş ama büyük ihtimal bir mesajdan yedi. Çünkü şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani hiçbir mesaj atmamış gördüğünüz gibi. Profilde tam bir milyon, aa, bir dakika. Şu an sayıyorum. Yani bir milyon görüntülenmesi olmuş profilinin. Yani gördüğünüz gibi işte böyle. Ee, şimdi Mac'te dediğim gibi engellemiş. Emine de zaten <laughs> Emine keşke birinci, keşke Aslan Bey birincisi olsa, neyse. Ee, şimdi hemen şunları alalım. Yüksek skorlar. Bir tane yüksek skorlar. Ya Aslan Bey'in ikinci olmasına çok... Aslan Bey ben gördüğümde beşinci falandı. Ee, ikinciliğe gelmiş adam. S C isteyenler odama imza falan. Hemen destek olalım. Gördüğünüz gibi yani. Şöyle hemen videodayım yazacağım bir saniye. Tamam. Şöyle videodayım. Ee, şeyini yolladım. Bakalım ne olacak. Tın tın tın. Videodayım yazdım. Yani çok professional olduğumuzdan böyle şeyler olmaması normal. Bir saniye. Şimdi e, mesajlarınızı göstereyim. Aslan Bey gördüğünüz gibi oha. Ha, double'daymış. bin elli altı fame verdi çünkü. Oha. O da bana iki bin fame veriyormuş. iki bin fame ne lan, bir tebrik bildiğin. Big No C. Demek yüz bir level verse bir tebrik gücünde. <laughs> Mert abi falan gördüğünüz gibi Mert benim Mac. Al işte. Kendini mek sıfır dört sanan güzel bir kafadar. Dın dın. Her neyse. İşte. Hani vereceğimiz hesap da bu. Dediğim gibi. Şöyle bu hesabı da gösterelim sizlere hemen. Hani neye var neye yok. İşte güzel şeyler var. Bir saniye. Benim videom var mı burada? Arkadaşlar biriniz benim videomu şuraya koyabilir mi? Ben bilmiyorum. Yani biliyorum ama siz koyun, ben videoyu beğeneceğim, öne çıkaracağım onu.
Drip top çekiç falan. Abi milletin videoları çıkıyor, benimki çıkmıyor ya. Bakıyoruz. Abi şu insan şurada videom çıkar. Daha doğrusu hiçbir M S P kanalım yok galiba. Daha benim videom buldum. Benim videom, benim videom. Ben ben like like like.
Selam
Ee, playlist eklesem mi? Bir saniye.
gençler, bu videoda sizlere e,
Lan. Oğlum bu benim videom değil lan, biri çalmış. Ha, benim videommuş. <laughs>
M S P'de sınır Selam gençler, bu videoda sizlere e, M S P'de sınır Selam
Ama şurada bir şey gözüküyor. Bak. Bak on beş sıfır sekiz. O videoyu ne zaman çektiğimi görebilmişsiniz. yirmi üç Şubat'ta çekmişim. Bugün yirmi üç, üç, üç gün önceki olduğunu anladım. Şurada yazı çıkmış bak. Bunu playlist'e ekledim. Bakalım. Arkadaşlar siz beğenirsiniz şunu. Bakın bunu beğenirsiniz, tamam mı? Bunu beğenin. Aa dur. Kendime destek olayım. Double'dayım. Double'dayım. Double X Martin X. Abi double'dayım. Nasıl böyle bir şey yapabilirim? Double'dayken kendime destek olmamak çok kötü bir şey. Ha, odayı lovelemişim. Dur dur dur. Double'dayım. Şimdi. Evet. Oha benim odam. Bunun geleceği yok lan, bak arkamdan konuşuyor. Gibi Pacer Gicdirlak uğraş ya. Şöyle hepsini alalım. Şöyle her şeyi aldım. Evet bakalım. Piu. Heh. sekiz yüz seksen beş tamam. Şimdi bekliyoruz herkes ama hiç kimse gelmiyor. Oha yedi yüz kırk sekiz fame kazandırdı biri. Büyük ihtimal otuz beş level falan biri. Darklo elli üç yüz kırk dokuz. Merhaba Yeti falan. Burada videoya çıkmak isteyenler var. Sesim geliyor, tamam. Selam video. Prenses alır falan. Bir de beş yüz elli, oha bu beş yüz, yani yarısı iki yüz yetmiş beş veriyor aslında double'dayken. Bak nasıl tahmin ettim, double'sız iki yüz yetmiş beş verdiğini nasıl bildim? Bir dakika, yedi yüz falan veren var mı? yedi yüz sekiz yüz veren bilen. Geç lan geç. Şu an video şılım. Pet petleri sevdim falan. Aslan Bey abi sen destek ol. Bir dakika, ben ona verince bin elli altı fame gidiyor. Bana geliyor mu acaba fame? Aa evet, bana da geliyordu ama az geliyor, olsun. Aslan abi bir dakika, hayır. Hilotora'ya vereceğim. Hilotora. Bir saniye. Tam buna ver. Bir de baksana şu, şu an yüksek skor tablosu çok garip gözüküyor. Zaten şu Emilia ile Rose oyuna girmiyor. Ya onları büyük ihtimal millet geçer. Yani Emilia ikisini saymazsak Polly ve Sandra e, yüksek skorlara girecek. Sandra daha doğrusu seksen beş vermiş. E, giremeyecek. Polly. Polly. Oğlum ben fazla Polly'yi görmedim lan hiç. Hiç kimse bahsetmiyor Polly'den.
Hesabım Nisa'da, hoş ve mutlu kalın. Ha, Nisa bakıyormuş. Nisa bilmem kaç bilmem kaç. Sandra. Valek'le Sandra kankiydi galiba, bilmem. Burçin falan. Ya Burçin tanıdık. Pembe de tanıdık. Evet, tebrik geldi. Videodayım, videodayım deyilince her zamanki tebrik. Yani bu tebriğe alıştım ben artık yani. Videodayım deyince geliyor çünkü hep. Bu tebrik hep aynı tebrik geliyor. Başka tebrik gelmiyor. Bak yeniden, yeniden aynı, bak yeniden saati söyleyeceğim, göstereceğim. Ha, kumbarayı açalım. Yani tıkla. Bakalım. Only you. Her neyse, e, bu video bu kadar olsun. E, görüşmek üzere.